Merhaba herkese. Hoş geldiniz arkadaşlar. Aklınızdaki kişilere yeni bir açılım yapacağız birlikte. Zamansız bir zamana niyetle, ilahi güçten en net, en doğru bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanala abone olup bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Bana ulaşmak isteyen arkadaşlarım olursa, dileyen arkadaşlarım da sayfadaki linkten bana ulaşabilirler. Hadi gelin bir bakalım aklınızdaki kişilere. Bir parayla ilgili böyle bir, bir paylaşım, alacağı olabilir, vereceği bir takım maddi konular olabilir. Bakalım şimdi detaylara. Evet, burada da bir yalnızlık kartı ermiş. İçine döndüğü, olanı biteni anlamaya çalıştığı, değerlendirdiği bir süreç, neyi neden yaşadığını anlamaya çalıştığı bir durum olabilir. Evet, burada da bir biz dünyayız kartı geldi. Bakalım. Yani burası şöyle. E, maddi konularla alakalı bağlı bağımlı olduğu durumlar olmuş olabilir. Size takmış olduğu bir takım maskeler olabilir. İşte kendini paralı göstermiştir ya da işte tam tersi e, parası yok gibi göstermiştir, bilemiyorum ama burada biraz böyle hmm, Parayla alakalı aslında bir, bir takım maskeler taktığından bahsediyor. Burada eğer ki e, farklı bir alan, farklı bir kişi, e, hayatında başka bir dişil enerjiyle alakalı, bu eş olur, partner olur, anne olur, ortak olur, bilemiyorum ama burayla alakalı bir takım e, finansal olarak bağımlılıklarının olduğu bir takım durumlar var ise e, bununla alakalı artık kendini iyileştirmek istediği, belki yeni bir işe başlamak istiyor, yeni bir atılımda bulunmak istiyor, bilemiyorum ama kendini iyileştirmek istediği bir süreç var. Tılsım dokuzlusuyla birlikte geldiniz. Yani hayatınızı müthiş iyi yönetiyor olabilirsiniz. Kendi bolluğunuzda, bereketinizde. Yani bir şekilde hayatınızı dört dörtlük idame ettirebildiğiniz bir süreç içerisinde gibi görünüyorsunuz. Böyle size hayranlığının çok arttığı bir süreç içerisinde. Biraz da böyle gerçekten artık sınırlarınızı belirlemiş, kendi alanınızı korumayı öğrenmiş olabilirsiniz. Hiç olmadığı kadar dik bir duruş sergilemiş olabilirsiniz. Bugüne kadar ona göstermediğiniz bir şekilde ama <clears throat> sizi biraz zamana bıraktığı süreçten bahsediyor ve bu zamanın aslında sizi ne kadar değiştirdiği, dönüştürdüğü, iyileştirdiği, kendinizi bir şekilde iyileştirmenin yolunu bulmaya çalıştığınızı, bulduğunuzdan bahseden bir kişi var burada. Bir kere artık e, o oturduğu yerden bir harekete geçmek istediği bir durum var. Bir şekilde size bir adım, duygusal bir adım, bir eylem enerjisinde gelmeyi düşünen, gelmeye çalışan bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Tam anın enerjisinde. Evet. Yani bir kere böyle e, çok mızmız enerjilerde kalmış uzun bir süre. Olmaz, yapam ya olmaz bizden. İşte e, aslında kapının önünde onu beklediğinizi bilmesine rağmen mızmız enerjilerde sürekli bir askıya almış, sürekli bir kendini yavaşlatmış, yapması gerekenleri vaktinde yapmamış, e, böyle bir enerji içerisinde sıkışıp kalmış. Ama ve lakin, evet, çok ertelediği durumlar. Bir kere size vermesi gereken değer, önem. Yani hep ben diyen bir tarafta bencil enerjilerde kaldığı durumlar olduysa Yani gerçekten burada oturduğu yerden kıpırdamadığı, bencil enerjilerde, işte paraysa al para ama işte ilgi bekleme, sevgi bekleme, bu tarz enerjilere çok uzun süre maruz kaldığınız durumlar olduysa artık bir şekilde yani duyguları çok yükselmiş olabilir. Sizin gücünüz karşısında da, ortaya koyduğunuz iradeniz karşısında da artık daha hakkaniyetli, daha adil, daha olması gerektiği gibi. Böyle acemice, çaylakça değil, daha doğru bir şekilde süreci yönetmesi gerektiğinin farkında olsa da an enerjisinde hala biraz e, e, sanırım egosal bir takım durumlarla alakalı hala biraz erteleme enerjisi var gibi görünüyor aklınızdaki kişinin. Ama biz dünyayız dedi. Yani bir şekilde kova bilincine gelmiş gibi görünüyor aklınızdaki kişiler. Zaten ayın on yedisinde bir tutulma var. Ee, artık e, Aslan ve Kova aksında gerçekleşecek arkadaşlar. Bu ben, ben, ben diye egoistçe, bencilce, sadece kendini düşünen, kendi çıkarı, menfaatine hizmet eden e, kişilerin hepimiz adına aslında kolektifte biraz birlik bilincine, biz olmaya, kendimize hak gördüğümüzü bir baş, başkalarına da hak görmeye, daha adil olmaya, daha saygılı e, olmaya yöneleceğimiz, yönelmemizi istediği, sistemin bu şekilde olmamızı istediği bir süreç yaşanacak. Ve bunu başaranlardan umarım bizler ve aklımızdaki kişiler e, olabilirler. Tüm kolektif adına böyle bir niyette bulunalım. E, aslında yani o kendi bencilliğinin biraz farkına varmış. Hani hep ben ben dediği, egoistçe davrandığı, sadece kendi çıkarı ve menfaatleri uğruna size hep maskeler takarak gelmiş olabilir. Ee, ve çok şükür burada biraz e, kova bilincine gelen ve bu sayede de artık size bir adım atması gerektiğinin farkına varan bir aklınızdaki kişi var. Bakar mısınız? Evet. Ahlaklı, <laughs> ahlak kartı geldi. Yani etik olmayan bir şeylere maruz kalmış ola-, olacaksınız ki size her ne yaptıysa artık yani sizinle bir araya gelmek, tamamlanmak olabilir. Belki onu hayatınıza yeniden kabul etmeniz onun için gerçekten bir başarı gibi ol-, e, görünüyor. Yani beni kabul etmez dediği bir süreç, uzun bir süreç geçmiş olabilir. Biraz e, ahlaki değerlere uygun olmayan şeyler yaptıysa aklınızdaki kişiler, burada altın tutan kadın da geldiği için Bakalım. Evet. Gündeminde ne var? Aa, sizi bir olasılık durumuna düşürmüş olabilir. Farklı seçenekler arasında boğulmuş kalmış olabilir. Ve bu sebeple de aslında kendi duygu durumu, kendi iç dünyasını da harap etmiş. Sonuç kendi kendine üzüntü, depresyon, bunalım, uykusuz geceler <clears throat> yaşamış bir kişi var burada. Ya bakar mısınız? Yani gerçekten tutkularının, arzularının peşinden koşmuş, böyle çocuk çocuk davranmış. Sanki bir ergen gibi toyca davrandığından. Yani belki çok konuşmaya çalıştınız, yaptığının doğru olmadığını, ahlaki olmadığını, etik olmadığını anlattınız. Belki etrafından başkaları anlattı ama kim ne derse itiraz etmiş ve burnunun dikine gitmiş, böyle acemice, çaylakça, gerçekten flörtöz durumlar içerisinde kalmış olabilir ve evet, yani aramızdaki bu duygusal tamamlanma, ev olma, aile olma, belki evliydiniz, belki uzun süreli bir birliktelikti. Burada bir düşmanlık enerjisi aranızda oluştuğundan bahsediyor. Yani kendi toyluğu, kendi acemiliği bu sebeple de aranızda bir düşmanlık enerjisi yarattığından, bu güzelim kupa onlusunu harap ettiğinden, bunu da fark ettikçe canı yanan bir kişi olduğundan bahsediyor burada. Ne bu? Yani eee, <laughs> belki defalarca bu tarz eee, hoş olmayan durumlara maruz kalmış olabilirsiniz. Aldatmış olabilir, kandırmış olabilir ama burada ikinci çakra ve üzerine değnek prensi geldi arkadaşlar. Burada biraz flörtöz yapı, kendi tutkuları, istekleri, arzuları, bunların peşinde koşmuş başka bir yalan. Yani altın tutan kadın da geldiği için hani eee, Yani daha güçlü bir alanı seçmiş ve tercih etmiş olabilir. Ama e, belki yine kabul edersiniz zannetti. Bilemiyorum. Belki ya, neler yaşandıysa geçmişte. Ama bu sefer biraz işler farklı olmuş sizin tarafınızda. Ve net bir şekilde çizginizi çekmiş. Gerçekten kendi hayatınıza, kendi değerinizin farkına vararak kendi hayatınıza dönmüş olabilirsiniz. Yani uzun bir süre onunla iletişime geçmenizi beklemiş olabilir. E, bilemiyorum. Belki mücadele edeceksiniz zannetti ama arkanızı dönüp gitmiş. Sadece kendinizle ilgilenmiş, kendinizi iyileştirmiş gibi görünüyorsunuz. Peki bu erteleme durumu ne olacak? Ne olacak? Bitecek. Sonlanacak Allah'ın izniyle. Şurayı soracağım bir de. Hmm. Yani e, <laughs> burası şu şekilde arkadaşlar. Gerçekten flörtöz bir yapıda olmuş olabilir. Bir başka alanı, bir başka kişiyi seçmiş olabilir ama yokluğunuzla burada gerçekten aklınızdaki kişilere müthiş bir ders vermiş, e, gerçekten terbiye etmiş olabilirsiniz. Yani e, duruşunuzla, tavrınızla, çizdiğiniz sınırlarla, e, gerçekten yokluğunuzla aklınızdaki kişileri terbiye etmiş gibi görünüyorsunuz. Peki enerjiler bu şekilde devam ederse olası en yakın süreçte neler yaşanır? İmparatoriçe. Bu ara ne kadar çok geliyor farkındasınız değil mi? Ve Azize. Yani gerçekten bu ara sezgilerinizin artacağı, yaratım gücünüzün artacağı bir süreç sizleri bekliyor gibi. Beyler de buraları kendi durumuna göre değerlendirsin. Bolluk bereket enerjiniz aktif gibi görünüyor arkadaşlar. E, gerçekten sisteme güvenin. İlahi sisteme güvenin. Işığınızın yükseleceği, bolluğunuzun, bereketinizin artacağı, kendi gücünü gücünüzü fark edeceğiniz, sezgilerinizin artacağı güzel bir dönem sizler için yaşanacak gibi görünüyor. Ee, yaratım gücünüz yüksek. Bu sebeple ne düşündüğünüz, ne hissettiğiniz, ne konuştuğunuza çok dikkat edin bu dönem. Bol bol isteyin arkadaşlar. Şifayı isteyin, bolluk bereket isteyin, rahatı huzuru isteyin. Allah'ın izniyle frekansınızın çok yükseleceği bir süreç sizleri ve bizleri bekliyor gibi görünüyor. Şifa olmasını diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bugünlük de bu kadar olsun. Beğeni ve aboneliklerle desteklerinizi esirgemeyin. Hoşça kalın.